Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur.
Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresinin 6. ayeti celilesi olarak Rabbimiz bizlere İhdinas sıratal müstakim, bizleri dosdoğru yoluna hidayet eyle diyerek dua etmemizi emretti. Ve bu 6. ayetten sonra da 7. ayeti celile olarak sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna buyurarak kayıt koydu. Evet. Nimet verilenler kim ve onların yolu hangi yol? Bu sorulardan önce evvela nimet nedir? Nimet deyince neyi anlamalıyız? Bunlara kısaca bir özet olarak değerli bilgileri sizlerle paylaşarak değinmiş olalım. Evet, nimet Allah'ın insanoğluna tahsis ettiği, emrine verdiği, faydasına hizmetkar kıldığı her şey ki bunları saymamız adet olarak, nevi olarak, değer olarak ortaya koymamız mümkün değil. Cenab-ı Hak sizin istediğiniz her şeyi size verdik buyuruyor. Evet. Ve âtâküm min külli mâ seeltumuhu, sizin istediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz, sizin için dünya hayatında gerekli olan her şeyi size verdi. Ve in teuddu, şayet sayacak olursanız nimetallahi, Allah'ın nimetlerini, la tuhsuha, onların istatistiğini çıkaramazsınız. Ne kadar ince hesaplar, ince elemeler, gözlemler, araştırmalar, hesaplar yapılırsa yapılsın, Allah'ın insanoğluna bahşetmiş olduğu, lütfettiği nimetleri adet olarak, nevi olarak, değer olarak, fonksiyon olarak saymamız mümkün değildir. Evet, işte sayısız nimetler içinde kula düşen de şükretmektir. Yani nimetin karşılığı olarak nimeti nimet veren Cenab-ı Hakk'ın isyanına, onun gazabına ve azabına sebep olacak hususlarda kullanmamaktır. Tabi nimetin değeri denildiği zaman bazı hususları biz haşa nimet saymıyoruz. O kadar bir alışkanlık içine girmiş ki onları artık biz sanki kendiliğindenmiş veyahut sanki bir değer ifade etmiyormuş, sanki varlıklarıyla yoklukları birmiş gibi böyle bir bakış içine girmişiz. Halbuki hiçbir şey olmasa nimet olarak şu aldığımız bir tek nefes bile, evet, Şeyh Sadi Şirazi öyle diyor. Diyor ki siz diyor aldığınız bütün nefeslerde Allah'a şükretmiş olsanız yine de her nefes için bir şükür borçlu kalırsınız. Ve sebebini şöyle izah ediyor. Diyor ki alınan her nefeste iki nimet vardır. Biri ömrü uzatır. İkincisi ise bungunluktan, boğulmaktan kurtarır. Aldığımız zaman hayat buluyoruz. Verdiğimiz zaman da bunalımdan, boğulmaktan kurtuluyoruz. İşte bunun içindir ki her bir nimet şükür gerektirir. Her bir nefeste iki nimet olduğuna göre iki şükür yapmak gerekir ki bu da mümkün değildir diyor. Evet. Allah dostlarından birine diyorlar ki falanca efendim o şükrünü eda edemem diye peluze yemiyormuş. Sütle yapılan, nişastayla yapılan bir tatlı biliyorsunuz. O da diyor ki sudaki nimetin peluzeden az olduğunu ona kim söylemiş? Evet. Bu kadar nimetlere gark olmuş bir hayata sahibiz. Rabbim nimetleri isyan yolunda değil de itaat yolunda kullanıp cennet nimetlerine ulaşan kullarından eylesin.